Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu videoda sizlere geliştirmekte olduğum metraj merkezi donatı metraj tool'larını biraz daha tanıtmaya devam edeceğim. Burada yeni şeyler öğreneceğiz nasipse. Biraz daha gelişmelerden bahsedeceğim size. Şimdi arkadaşlar hepinizin bildiği gibi kanaldan da takip ediyorsunuz. Ben bu araçları geliştirmeye devam ediyorum. İşleri hızlandırmak, otomatikleştirmek ve daha iyi, daha güzel sonuçlar almak üzerinde çalışıyorum. Yani bunu sadece e, metraj tekelinde düşünmeyin arkadaşlar. Aynı zamanda ben e, yapısal tasarım alanında çalıştığım için o alana yönelik şeyler de geliştiriyorum. Masaüstü uygulama. E, nasip olursa bunları da ilerleyen süreçte tan- tanıtacağım. E, aynı şekilde bu yaptığım işleri nasıl yaptığımı, hangi yazılım araçlarını kullandığımı, hangi kütüphaneleri kullandığımı, e, ilerleyen süreçte bunları da her birini bir video serisi olarak ele alacağım. Fakat yoğunluktan, iş e, yorgunluğundan vesaire bunlara çok fazla vakit ayıramıyorum son zamanlarda. Nasipse bugün startını verip ilerleyen süreçte bunları biraz daha hızlandıracağım ve daha fazla vakit ayırmaya çalışacağım buraya. Şimdi arkadaşlar bugün e, sizlere donatı metraj tablolarını AutoCAD'de bir kez daha oluşturacağız beraber. Size e, çizim içerisinde karşılaşacağınız birkaç problemin çözümünü anlatacağım aynı zamanda. E, işte tablo, ben buraya tıklıyorum, burada oluşmuyor, neden nereye gidiyor, neden öbür tarafa uçuyor şeklinde e, sorunlar yaşayabilirsiniz. Ben bunları yaşadığım için bunları da size anlatacağım nasipse. Bir de arkadaşlar e, şunu söylemek istiyorum. Bunlar, bu yaptığım şeyler hani böyle bir ayda iki ayda yapılan işler değil. Yaklaşık üç senedir ben kendi başıma yazılımla ilgileniyorum. E, kendim öğrenmeye çalışıyorum. E, belki e, iki bin üç bin tane eğitim videosu izledim. Bunlar hep onun sonuçları. Yani eğer siz de böyle şeyler yapabilmek istiyorsanız arkadaşlar istikrar çok önemli. Ee, üzerinde durduğunuz şeyi e, pes etmeden devam ettirmeniz gerekiyor. Eğer bir haftada iki haftada sonuç bekliyorsanız asla bunları yapamazsınız arkadaşlar. Ee, bu şekilde bir girişten sonra şimdi ne yapmak istediğimizi anlatmaya çalışayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi biz e, EKAP'tan vesaire başka bir yerden proje indirdiğimiz zaman önümüze böyle projeler geliyor. Hatta hatta bazen şu adet kısmı bile yazmıyor. Şimdi benim bu adet kısmına yönelik çalışmalarım da mevcut arkadaşlar. Yani örneğin şurasının olmadığını varsayarsak, ben şöyle şuranın içerisine gireyim mesela. Şu yedinin olmadığını varsaydığımız durumlar da olacak, tamam mı? İşte biz bunun adedini nasıl belirleyeceğiz? Biz evvela gelip bunun yerleştirildiği dona, e, döşemeyi tespit edeceğiz. Bunu bir, bir kere polyline ile çizmemiz gerekiyor arkadaşlar. Fakat bu elde ettiğimiz çizimden beş altı farklı metrajı elde edebileceğiz. Bu bizim için büyük bir avantaj olacak. Yani bir döşeme çizeceğiz. Oradan beş altı tane farklı veriyi elde edeceğiz. Şimdi ben buradaki veriyi kaybetmemek adına geri alıyorum. Bunu ilerleyen süreçte değerlendireceğiz aynı zamanda. Bir yandan da statik proje nasıl okunuyor, bunları anlatmaya çalışacağım. Hazır yeri gelmişken şuna değineyim. Arkadaşlar mesela buradaki adetler vesaire bunlar nasıl belirleniyor diye soracak olursanız arkadaşlar. Bunlar bu kısımdaki şeyde döşemenin yerleşim aralığından bulunuyor. Mesela şu kısımdan e, bir tane daha net olan bir yerden girip gösterebilirim arkadaşlar. Şimdi e, şuraya geldiğimiz zaman şundan e, mesela ne diyor? otuz dört tane var mesela diyor. Gelip şurayı mesela ölçecek olursak arkadaşlar şöyle dim e, şeyini alırsak şuradan şöyle tutabilirsem şöyle geliyorum şuradan mesela şöyle F sekize de basayım. Şu iki yerin e, mesafesini ölçmeye çalışıyorum. Şöyle bakın beş sıfır yedi geldi arkadaşlar. Şimdi ben beş sıfır yediyi beş yüz yediyi beş yüz yedi bölü on beş yaparsam arkadaşlar otuz üç nokta sekiz, yani yukarı yuvarlıyoruz. otuz dört tane donatı var diyoruz burada. İşte buradaki e, adet buradan geliyor arkadaşlar. Yani biz bu donatıyı bu şekilde yerleştiriyoruz. Kirişin iki alın yüzeyinden e, bu mesafeye yerleştiriliyor. Ayrıca şurada da e, şöyle şu OSNAP'ı açayım bu arada. Object Snap'leri. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada hepsi işaretli değil. Ben select all deyip hepsini okeyliyorum. Sonra şurada da arkadaşlar e, şöyle pas payı kadar işte buradan mesafe alınır genelde veyahut da işte beş santim üç santim artık sahadaki duruma göre buradan dizmeye başlanır arkadaşlar. Ee, en son e, geldiği yere kadar dizilir bu şekilde donatılar. Yani otuz dört adedinin geldiği yer burası. Aynı şekilde şu yönde yerleşen donatı için de aynı yola başvuracağız. Mesela gelip şuradan da ölçelim. Ben şöyle lineer e, ölçüm aracını alayım. Şöyle geldim şuraya kadar arkadaşlar. beş yüz elli beş. Mesela beş yüz elli beşi hangi aralıkta yerleştirmiş? Şuradaki on dokuz adet olan donatıya bakalım. Şimdi beş yüz elli beş bölü kaç santimetre aralıkla? otuz santimetre aralıkla yerleştirmiş. Bölü otuz diyorum arkadaşlar. Bu da on sekiz buçuk. Yukarı yuvarlanmış on dokuz olmuş. Şimdi e, nasip olursa dediğim gibi videonun başında bunları da otomatikleştireceğiz arkadaşlar. Yani biz gelip şurada bir tane şöyle e, mesela polyline alayım. Şöyle çizeyim ben şuradan. Mesela şöyle bir polyline çizeceğiz biz buraya. Tamam mı? Şöyle hızlıca gelip çizeyim. Şu şekilde. Şurayı da çizeyim. Gelelim. E, şurası ve şurası. Son olarak da şurası C değil. Şimdi ben şunları alacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Tamam mı? E, sonra şunu da alayım. Şöyle çok fazla da e, şey yapmadan, pardon, bayağı bir elemanı seçti. Ben hepsini seçmeyeceğim. Geliyorum şöyle şunu seçtim. Şunu kopyalıyorum arkadaşlar. Copy diyeceğim. Tamam mı? Şunu yukarı taşıyorum. Şimdi arkadaşlar ilerleyen süreçte nasipse size tanıtacağım araçların arasında şu önündeki adetleri otomatik olarak belirleyecek araçlar da olacak. Nasıl olacak mesela? Biz geleceğiz burada e, bir veya birden fazla döşeme ve donatıyı seçeceğiz. E, ilgili e, tools bize ne yapacak? Gelecek buradaki şu e, çizdiğimiz polyline, e, polyline içerisinde kalan e, tekstleri tespit edecek. Bunları da e, dizilim yönüne göre e, adetlerini hesaplayacak ve getirip bu tekstlerin içerisine ekleyecek. Bu şekilde hızlandıracağız işi nasipse. Şimdi e, konu konuyu açıyor. Bu şekilde gidiyoruz. E, inşallah yararlı oluyordur. E, geri bildirimler alıyorum ben yorumlarda. E, Eminim e, birilerinin muhakkak işine yarıyordur bunlar. İnşallah da oluyordur. Şimdi e, ne yapacağız biz? Ben size şimdi e, geliştirmekte olduğum aracın yeni fonksiyonlarını, daha doğrusu e, işimizi nasıl kolaylaştırdığını biraz daha açacağım arkadaşlar. Ben e, şunları şu şekilde seçip arkadaşlar izole ettim. Yukarı taşıdım. Şöyle şurada I S O derseniz arkadaşlar ben bunları yukarı taşıdım. Şu kolon vesaire gereksiz detayları sildim aynı zamanda. Şimdi e, sadece döşemeler duruyor. Şimdi ben en baştan e, benim kanalımdaki videoları hiç izlememiş birinin ilk defa izlediğini varsayarak e, buradaki e, adetleri belli olan donatıların metrajlarının nasıl yapıldığını, doğrudan tabloya nasıl aktardığımızı size göstermeye çalışacağım. Şimdi bildiğiniz üzere veyahut da hiç bilmeyenler arkadaşlar, eğer AutoCAD içerisinde bir Lisp ya da nokta net ile yazılmış bir eklentiyi, yani plugin'i yüklemeye çalışıyorsanız arkadaşlar netload komutuyla şey yapacaksınız. E, D L L'inizin veyahut da Lisp'inizin yer aldığı e, konumu açtığınız zaman arkadaşlar zaten burada sıralanacaktır. Ya size e, şey soruyordur genelde, nokta net assemblies işte e, nokta D L L uzantılı arkadaşlar. E, D L L'in açılımı da şu: Dynamic Link Library, yani dinamik e, şey bağlantı kütüphanesi gibi bir şey. Sizin yazılımla iletişim kurduğunuz bir araç bu arkadaşlar. Şimdi ben bunu seçiyorum, tamam mı? Bu ben zaten daha önce yüklemiştim. Eğer siz yüklemediyseniz arkadaşlar, hatta şöyle yapayım. Ben yan taraftan bunun ismini şöyle değiştireyim arkadaşlar, tamam mı? Bakın ismi değiştiği için tekrar soracak bana. nokta net e, netload'u açtım ben tekrar. Bunu seçiyorum bu sefer arkadaşlar. Bakın bana soruyor. Diyor ki bunu yükleyeyim mi yüklemeyeyim mi? Ee, eğer siz ilk defa yüklüyorsanız bunu size böyle bir şey soracaktır. Ben şimdi bunu kapatıyorum arkadaşlar. Ben zaten yüklemiştim. Şimdi login e, komutumla şey yapıyorum. E, birçok arkadaş da şey diyebilir. Ya burada hiçbir yere giriş yapmıyorsun. Bu neden duruyor? Arkadaşlar bu bir giriş noktası. Ben bunu e, internete bağlayacağımı söylemiştim bir önceki videolarımda. Şimdi aracı geliştirmeye devam ediyorum. Bu kısım işin e, artık e, benim için, yani internet bağlantısı noktasında basit kısmı. Ben içindeki araçları yazıyorum. E, burası da artık ilerleyen süreçte bunu e, bir e, satışa vesaire bir, sun-, bir şeye sunduğumuz zaman bize lazım olacak burası. Çünkü herkesin giriş yapıp kullanmasını istemiyorum ben bunu. E, kontrollü olacak. Şimdi e, giriş yap dediğim zaman benim önüme böyle bir sayfa açılıyor. Bunu da dizaynını e, şey yapıyorum arkadaşlar. Bu e, büyük görünüyor olabilir. Bunu elimizden geldiği kadar ufaltmaya çalışacağız. Aynı zamanda şey üzerinde de çalışıyorum arkadaşlar. Yani şurada bir bunu bir sekme haline getirmeye çalışıyorum. E, yani bu araçtan kurtulup doğrudan böyle AutoCAD'in kendi toolbar'ı gibi bir şey yapmaya çalışacağım nasipse. Şimdi e, ben geliyorum burada. Arkadaşlar e, biliyorsunuz e, programlamanın ucu bucağı yok. Siz öğrendikçe, yeni şeyler keşfettikçe e, bilgisayarı daha performanslı, daha e, verimli kullanmaya çalışıyorsunuz. Şimdi ben buraya servisleri çalıştır butonunu neden ekledim arkadaşlar?
Bizim bilgisayarımıza gereksiz yük bindirmek istemiyoruz arkadaşlar biz. Ben diyorum ki ben bu araçla çalışacağım zaman sadece bunlar RAM üzerinde yer işgal etsin. Onun dışında şey yapmasın. E, bu, e, bu sebeple ben burada servisleri kendim manuel olarak çalıştırıyorum. Yani benim kullanacağım fonksiyonları e, bir nevi bilgisayara tanıtmış oluyorum burada. Ben servislerimi çalıştır diyorum. Zaten daha önce çalıştırmıştım. Sizde de bunu sormaz zaten. Doğrudan çalıştırır. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacağım? Döşeme donatı metrajı yapacağım değil mi? Döşeme e, donatı kısmına geliyorum arkadaşlar. Buradaki fonksiyonları da dolduruyorum aynı zamanda. Şimdi donatı metrajında döşeme donatı metrajı tablosu oluştur diyorum. Arkadaşlar geliyorum, seçiyorum, tamam mı? Ben mesela e, tablomu konumlandırmak yeri e, konumlandırmak, e, konumlandırmak istediğim yeri soruyor bana. Şimdi ben şuraya tıklıyorum arkadaşlar. Bakın tablo benim istediğim yerde oluşmadı. Şimdi e, ben tablomu arıyorum. Aa, tablo buraya gitmiş. Şimdi bunun sebebi nedir arkadaşlar? Bizim çalıştığımız şu e, koordinat sisteminin düzgün yerleşmemiş olması. Ben geliyorum arkadaşlar. U C S yazıyorum. Tamam mı? E, komut satırına. U C S yazdığım zaman burada bana seçenekler sunuyor. Şimdi ben burada W'ye tıklayacağım arkadaşlar. Word. Şimdi e, bakın. Aslında e, ben şurada e, tıkladığım yer e, şuraya gitmiş. Şimdi ben şu tabloyu sileceğim arkadaşlar. Tamam mı? Siz de muhtemelen e, bir şeyler yaparken bu tarz problemlerle karşılaşıyorsunuzdur AutoCAD'de. Bunların da çözümü bu şekilde. Şimdi e, ben geldim buraya. Tamam mı? Ben tekrar bir döşeme donatı metrajı yapacağım. Geliyorum, bunları seçiyorum arkadaşlar. Şöyle şu kısımda bakın tam tıkladığım yere yaptı. Ben şunu da biraz büyüteyim arkadaşlar scale ile. Tamam mı? Bakın ne yaptı? Geldi benim tabloma bir defa döşeme donatı metraj e, tablosu başlığını koydu. Sonra benim burada belirlediğim formatta bana bir tane detaylı açıklama sundu. Sonra geldi burada adetini yazdı, çapını yazdı, boyunu yazdı. Burada da bunların çarpımı olan toplam boyu getirip otuz altı nokta yetmiş beşi buraya yazdı. Şimdi aynı şekilde bütün donatı çapları için her bir seçilen text için bunları yapıyor arkadaşlar. En sonunda da gelip bunları çapına göre topluyor toplam boyları. İşte burada birim e, kütleleri var arkadaşlar. Ağırlık demiyorum. Özellikle altını çiziyorum. Kütle diyorum. Kütle ile ağırlık birbirinden farklı çünkü. Ee, burada bununla bunu çarpıp kilogram cinsinden elde ediyor. Sonra bunu da bine bölüp arkadaşlar ton cinsinden bize veriyor. Bu şekilde tablolarımızı oluşturuyor. Şimdi ben hızlıca şunları oluşturacağım. Size bir de bugün bu videoda Excel'e aktarım sürecini de göstermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü biz bu tabloları burada oluşturduk. İyi hoş güzel, fakat bizden Excel istiyorlar aynı zamanda. Ee, biz bunları Excel'e nasıl aktaracağız? Ben geliyorum tekrar şurada e, seçiyorum arkadaşlar. Şuraya gelip şununla aynı hizada olması için şöyle hiza alıp tablomu yerleştiriyorum. Bunu da büyüteyim arkadaşlar. Şöyle scale, tamam mı? Şöyle şunu da büyüttüm. Şöyle getirdim şuraya. Tamam mı arkadaşlar? E, bu da e, bakalım. Evet, miktarlarını da yazmış. Şimdi ben geliyorum tekrar bir tane daha tablo oluşturacağım. İsterseniz hepsini de seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben birazdan onu da yapacağım size. Şöyle.
Şöyle geldim. Buraya da bunu konumlandırdım arkadaşlar. Geliyorum. Ee, şöyle şunu da seçtim. Büyüttüm. Koydum buraya. Şu şekilde. Ee, şu kısma geçelim. Tamam mı? Şunu da aldım. Şöyle tablomu buraya oluşturdu. Şimdi bazılarınız şunu diyor olabilir. Ya ben e, seçiyorum da böyle. Bütün tekstleri e, alıp işleme alıp almadığını nereden bileyim? Arkadaşlar onu ben e, aslında kontrol ekleyeceğim nasipse oraya. Yani şöyle mesela biz iki yüz tane text seçtik diyelim. Yani burada iki yüz tane e, donatı e, olduğunu düşünelim farklı birbirinden. Yani yazılar yönünde. E, fakat bizim tablomuzun sonucu atıyorum ne geldi mesela? yüz doksan dokuz geldi. E, bir eksik oluyor değil mi? Şimdi bu bir eksiği neden e, işleme dahil etmediğini de mesaj yoluyla kullanıcıya gösterip o e, işleme dahil edilmeyen teksti de seçip rengini farklı bir renge getireceğim nasipse. Şu an için e, mevcut durumda çalışıyor. Biz bütün tekstlerimizin doğru olduğunu varsayarak ilerliyoruz arkadaşlar. Yani bir kontrol vesaire bu mekanizmalar da eklenecek ilerleyen süreçte. Şu an normal standart bir şeyin metrajını yapıyormuş gibi düşünelim. Ben şöyle e, bu tabloyu da yaptım. Şu şekilde bunu da konumlandırayım şöyle. E, son olarak şu küçük döşemenin şeyi kaldı çatı katındaki. E, şöyle e, şunu da şöyle yaptım arkadaşlar. Bunu da scale ile şöyle büyütüyorum, tamam mı? Şimdi arkadaşlar ben bu tablolarımı oluşturdum. Şimdi arkadaşlar ben videoyu o kısımda kestim, tamam mı? Şimdi buradan devam edeceğiz. Bazen sesi kaydetmediği oluyor. Ben önlem aldım o, o yönden. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar biz ne yaptık? E, videonun kalan kısmında bunları e, oluşturduk biz. Yani bir önceki kısımda. E, bunların hepsinin doğru olduğunu varsayıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir tekstte bozukluk yok. E, bazen oluyor arkadaşlar. Mesela şöyle göstereyim. Şu kısımda bir tane text vardı mesela işleme dahil edilmeyen. Yani onu bulabilirsem göstermeye çalışacağım. Eğer bulamazsam da artık e, yapacak bir şey yok. Şurada yedi e, fi yazısı olmayan arkadaşlar bir tane text vardı. Mesela nasıl göstereyim onu? Şöyle geleyim şu kısma. Mesela arkadaşlar şöyle bir yazıydı bu. Hatta şöyle aratırsam bulabilecek miyim bakalım. İnşallah bulurum size göstermek için. Şöyle find diyorum arkadaşlar. Tamam mı? Find diyorum. Şöyle şunu kapatayım. Artık bununla işimiz yok. Onu tekrar açacağım ben yeri geldiğinde. Şöyle arkadaşlar ben burada yedi yüz on yazısını aratırsam göreceksiniz. Bakın tam istediğim şeyi gösterdim size. Şimdi arkadaşlar burada yedi yüz on yazıyor. Şimdi e, bu durumda e, bunu algılamıyor. Yani biz zaten bilgisayara e, bir şeyleri hesaplatırken arkadaşlar e, onun doğal haliyle, yani olması gereken halini tanıtıyoruz. Bunlara işte regular expression diyorlar. Sonra e, bunun için kullanılan farklı kütüphaneler, farklı araçlar var. Ben regex'e çözüyorum bu işi arkadaşlar. Yani bir paternim var benim. Kardeşim benim bir rakamım var. Bunun önünde fi işareti var. Tabi bu fi işareti de şöyle oluyor arkadaşlar. Bu arada bilginiz olsun. Mesela biz fi işareti diyoruz ama burada yüzde yüzde C işaretiyle görünüyor. Yani bunları da hesaba koyarak işlem yapmanız gerekiyor.
Content bu yani. Siz fi işareti de koyabilirsiniz. Mesela burada şöyle üstü e, T cinsinden olan bir tane daha işaret kullanabiliyorlar. Şöyle ben buradan line'la göstereyim. Mesela şöyle bir işaret var. Tamam mı? Bunu neden kullanıyorlar onu da bilmiyorum açıkçası. Hani e, çap işareti değil bu arkadaşlar. Ben şöyle copy diyorum. Şöyle bir işaret de var mesela. Böyle bir işaret de gelebilir bu fi'nin yerine. Bunların hepsini işin içerisine koyarak çalışmanız gerekiyor. Ben burada mesela burada mesela seçtiğimiz zaman bu teksti kesinlikle işleme almadığını biliyorum ben. Neden? Çünkü kurala uymuyor. Şimdi biz bunu göz ardı ediyoruz. Bunun burada olduğunu biliyoruz ve bu şekilde ilerliyoruz. Yani bilincindeyiz bunun. Bunlar için de kontroller eklenecek. Şimdi arkadaşlar ben bu tabloları oluşturdum. Tamam, iyi, hoş, güzel. Ya hoca ben bunların hepsini tek seferde yapmak istiyorum. Yapamaz mıyım? Yaparsın arkadaşım. Şöyle geleyim. Tekrar açayım ben burayı. Tamam mı? Şöyle donatı sekmesine geliyorum. Dona, döşeme donatısı diyorum arkadaşlar. Ben geliyorum. Tekstleri yani e, e, şu e, rectangle'ı falan seçtiğinizi sizi aldatmasın arkadaşlar. Onları işleme almıyorum ben zaten arka planda. Sadece yazılar önemli benim için. Şimdi geldim burada. Ben hepsini seçtim arkadaşlar. Bakın bunların hepsini tek seferde bir tabloya dökebildim. Mesela bakın burada kaç satır oldu bu sefer? dokuz yüz satır falan veri oldu. Yani bunları tek seferde de tablo yapabiliyorsunuz bu kadar. Bütün işlemleri şey yapabilmek için. Fakat ben şu yolu tercih ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir yandan da göstereyim. Şu aracı yan sayfaya taşıyacağım. Yan ekranıma. Şöyle daha iyi gösterebilmek için. Bir yandan da şu properties kısmını kapatayım. Bir yandan da şu kameramı biraz küçülteyim. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar biz bunları neden ayrı ayrı yapma ihtiyacı duyarız? E, çünkü e, bunlara bir tablo kodu atanıyor arkadaşlar burada bilgisayar tarafından. Yani ben tabloyu oluştururken bunlara unique kodlar atıyorum arkadaşlar. Ki hangi tablonun hangi kısma ait olduğu belli olsun. Ve ben bir düzeltme yapacağım zaman eğer bir e, yanlış, hata, eksik vesaire bir şey tespit edersem gelip orada nokta atış bunu düzeltebileyim. Yani bu bizim için önemli. Neden? Bir kimlik tanıyor, tanımlıyoruz bunlara. Aynı zamanda sizin burada hiçbir şekilde göremediğiniz arka planda tabloların kimliğini belirten bir değer de atıyorum arkadaşlar. Örneğin siz yarın öbür gün geldiniz. Elma ile armutu birleştirmeye çalıştınız mesela burada. Ben buna izin vermeyeceğim mesela. Yani bir e, donatı tablosuyla donatı tablosu birleştirilebilir arkadaşlar. Siz gelip e, beton metraj tablosuyla donatı tablo, e, donatı metraj tablosunu birleştiremezsiniz. Bu tip engellemeler de olacak. Yani hataya yön, e, sebebiyet verecek veyahut da uygulamanızın birden kapanmasına yol açacak. Yani bu tarz şeyler de var. Şimdi e, biz bu aşamadan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Biz bunları Excel'e aktaracağız. Excel'e nasıl aktaracağız? Ben hemen şu küçük sayfamı buraya getiriyorum arkadaşlar. Burada fonksiyonlarım var mesela. Ne yazıyor burada? Tekil donatı metraj tablolarını Excel'e aktar. Birleştirilmiş donatı metraj tablolarını Excel'e aktar. Arkadaşlar bu fonksiyon henüz çalışmıyor. Ee, şu çalışıyor. Şimdi ben size bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buna basıyorum. Ben, benden ne istiyor? Ee, lütfen donatı miktarı tablolarını seçin. Şimdi ben geliyorum arkadaşlar. Burada bunların hepsini seçiyorum şu şekilde birden. Sonra e, bir enter'a veya da boşluğa tıkladığım zaman arkadaşlar bakın e, Excel uygulamamı başlattı. Bakın işlemlerimi yapıyor şu an. Ben şunu kapatayım daha net görmeniz için. Bakın şu an e, sheetlerimi oluşturuyor. Bu şekilde alıyor bunları. Tabi dokunamıyorum ben. Bunu da engelledim. Siz çünkü buraya e, herhangi bir tuşa bastığınız an bu Excel e, kapanıyor arkadaşlar. Bunu kullanıcı hata yapmaması için ben e, şey yaptım. Engelledim o kısımda. Şimdi bakın tablolarımızı oluşturdu. Daha doğrusu Excel'e aktardı. Şimdi ben bu bakın patladı. Şimdi arkadaşlar e, şöyle bir problem yaşadık. Tamam mı? Şimdi biz bunları doğrudan Excel'e aktardık. Fonksiyonumuz çok güzel bir şekilde çalıştı. Fakat AutoCAD'in kendisinden kaynaklı bir şey meydana geldi. Bu zaman zaman yaşadığım bir problem. Hani e, bizim Excel'imizi oluşturmada herhangi bir problem yaratmadı. Hatta ben şöyle geleyim size klasörde göstereyim. Şöyle tarih etiketiyle bir e, şey oluşturuyorum ben burada. Tamam mı? Bakın e, iki bin yirmi beş sıfır beş on sekiz yirmi bir elli sekiz. Şu an saat işte yirmi iki sıfır sıfır oldu. E, bunu oluşturduğu e, saat ve dakikası bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben bu Excel'i açayım arkadaşlar. Bize ne yaptı? Bizim oradaki tablolarımızı bizim için e, nasıl bir hale getirdi Excel'de? Bunu görelim. Şimdi arkadaşlar evvela bir tane icmal sayfamızı en başta oluşturuyor bu e, araç. Tamam mı? Burada biz ne yapıyoruz? Formülle bizim ilgili sayfalarımızda yer alan e, kodları buraya çekiyoruz. Mesela bu altı yüz elli sekiz dört yüz kırk beş numaralı tablo. Tamam mı arkadaşlar? Aynı yerinden çekiyor bunu formülle. Şimdi geldiğimiz zaman bizim önümüze böyle bir e, şey sunuyor arkadaşlar. Bakın bizim donatılarımızı almış, tamam mı? Bizim aynen oradaki gibi buraya getirmiş. Burada da formülize etmiş aynı zamanda arkadaşlar. Yani siz yarın öbür gün gelip buraya şöyle ben e, şurada görünümü dondur seçeneğini de kaldırıp size göstermek istiyorum. Şöyle görünüme geleyim. E, şöyle bölmeleri çöz diyeyim. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle yanaştığım zaman bakın şöyle şuradan scroll'la şey yapayım. Burada formülle görünüyor arkadaşlar. Mesela geldim ben burayı sekiz yaptım diyelim. Bakın yirmi altı nokta seksen buraya geliyor. Yani donatı çapına göre şekil alıyor burası. Ee, şöyle herhangi bir yere tıklarsak da arkadaşlar e, burayı gösterecektir bize. Bir de aynı zamanda şu da var arkadaşlar. Biz toplam boyları da bu şekilde burada formülize alıyoruz. Yani bizim herhangi bir şeyi elle düzeltmemize gerek yok. Biz yarın öbür gün geldik mesela. E, şurada bir donatımız oldu. Bunlara da dokunmuyoruz. E, burada birim e, kütlelerimiz var arkadaşlar. E, bunları da şurada işte birim kütle ile toplam boyu çarpıp bize e, şeyi veriyor. Toplam ağırlığı, e, toplam kütleyi pardon, kütleyi kilogram cinsinden veriyor. Aynı zamanda da burada da ton cinsine çeviriyor. Şimdi bunu bütün e, şeyler için, tablolar için yapıyor arkadaşlar. Aynı zamanda ben şuraya bir tane de şey ekledim arkadaşlar. Gruplama seçeneği ekledim. Şöyle burayı bir tıklarsam arkadaşlar, yani biz bunu daha kısa, daha öz şekilde görmek istiyorsak gelip buradan bakabiliyoruz arkadaşlar. Şu artıya tıklarsanız size bütün şeyleri açar zaten bu kısımda. Ee, şöyle bire de tıklarsanız bu arayı kapatır. Bu şekilde arkadaşlar bizim AutoCAD'de gördüğümüz tablo neyse aynısı buraya geliyor zaten. Ondan yana sıkıntımız yok. Şimdi diğer tabloları da gezelim. Bakın koca verilerin olduğu o tabloyu saniyeler içinde buraya aktarabildik.
E, aynı formatta, aynı güzellikte. Şimdi bu bize ne sağlıyor arkadaşlar? Verilerde tutarlılık, e, ayrıyeten hız. Çünkü e, biliyorum ki bunları elle yaptığım zamanlar da oldu. E, bunlar o kadar fazla zaman alıyor ki arkadaşlar. Bizim artık yani bıkmamıza sebep oluyor. Çünkü aynı şeyleri yapıyoruz. Yani e, aynı şeyi tekrar ediyorsanız arkadaşlar orada bir sorgulama yapmanız gerekiyor e, yaptığınız işe dair. Şimdi e, biz bunu böyle yaptık. E, şimdi tekrar icmal sayfasına geleyim arkadaşlar. Şimdi icmal sayfasında da burada toplam boyları bize veriyor formülize bir şekilde. Şimdi e, sağ üst köşede bir şey görüyorsunuz. Kilogram yazıyor. Şimdi arkadaşlar kullanıcı e, bunları kilogram olarak da görmek isteyebilir. Yani küsuratıyla beraber. Bunları ton olarak da görmek isteyebilir. Ben ton yaptığım zaman arkadaşlar burada tona çeviriyor. Bu şekilde bize e, yani iki farklı birimde e, imkan sunuyor arkadaşlar. Şimdi e, benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Umarım yararlı olmuştur. E, bunlar e, ilerleyen süreçte işte kalıp, demir, beton e, gibi kısımları da var arkadaşlar bunun. Bunları e, geliştirmeye çalışıyorum. Hatalardan ayıklamaya çalışıyorum arkadaşlar. E, sizin de bu konuda yorumlarınız varsa e, bunlardan kesinlikle e, yararlanmak isterim. E, görüşlere açığım. E, eleştiri, e, yapıcı eleştiri tabii arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan yani e, yapan insanı eleştirirken bir dozu olmalı. Çünkü e, o insanın da bir motivasyonu var. Bazıları hiçbir şey yapmadan kendi hayatlarında taş üstüne taş koymamışlar. Fakat gelip insanları çok kolay bir şekilde eleştirebiliyorlar. E, ben böyle bir şey yaptım. E, bana daha farklı fikirler sunabilecek birileri olursa memnun olurum. E, görüşlere açığım. Herkese izlediği için teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar dilerim.